Tabii ki bir dakika. Mehtap Hocam kazanacak mıyız?
Evet.
Evet. O da evet dedi. Özgür Hocam kazanacak mıyız?
Evet.
Müdürüm hepsi kazanıyor, biz yarışmayı düzenlemeyelim. Boşuna oynatmayalım, hepsine verelim ödül. Mü diyelim. Mehtap Hocam hemen oradan. Vallahi helal olsun Mehtap Hocam. Baktın gördün pamuk pahalı. Hemen dedim. Bak burada Kıbrıslı var, Çukur'dan Ali var. Sen işin pahalı olduğunu anladın. Evet. Haydi bakalım. Özgür Hocam hazır mıyız? Sadece tekrar ediyorum arkadaşlar. Özellikle Mehtap Hocam. Bak sen çok yaptın. Ceza veriyorum. Lütfen. Bunu Seval Hocam. Çocuklarımızı gelmeden çıkartmak yok.
Geri gidin geri, az daha geri, az daha geri. Geri.
Evet. Çıkartan karşısında bizi bulur.
Kızım. Kopar kopar onu, aferin. Biraz geri git.
Evet, hazır mıyız? Seval Hocam. Mehtap Hocam. Özgür Hocam. Evet. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hazırsak bir, iki, üç, başla. Dumalar ileri. Haydi alkış yapın, alkış. Haydi alkış. Evet. Evet. Evet, dumalar şu an. Özgür Hocam önde. Seval Hocam ikinci. Evet. Mehtap Hocam da üçüncü şu an.
Koş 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 koş.
Evet. Haydi bakalım. Öğrencimiz gelmeden çıkartmıyoruz. Evet. Özgür Hocam. Evet. Dumalar son noktaya geldi. Şimdi dumalar geri dönüyor. Hemen geriye. Evet. Evet. Dumalar geriye. Dumalar geriye. Evet bakalım. Haydi bakalım. Az kaldı. Heyecan dorukta. Bakalım kim kazanacak? Eğitim mi kazanacak? Yoksa akşama kadar beden eğitimi dersi yapan mı kazanacak? Haydi bakalım. Evet. Özgür Hocam önde gidiyor. Hem de bir boy farkla. Bir boy farkla. Evet. Evet. Ben şu an galibi tahmin ediyorum. Evet. Haydi bakalım. Dumalar artık Özgür Hocam için ileriye gidiyor. Evet. Haydi bakalım. Aferin. Özgür Hocam.
Akşama kadar beden eğitimde olduğum belli oluyor. Çocuklar hızlı mı hızlı, atik mi atik. Maşallah. Vallahi müdüre, müdürüm Özgür Hocam devamlı beden eğitimi şuraya bilgi olsun. Aramızda kalsın.
Hay Allah sizi etmesin. Yine mi kopardınız lan?
Evet. Evet. Özgür Hocam, evet. Çukurhane, haydi. Evet.
Koş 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 öğretmene koş.
Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz Mehtap Hocam. Devam ediyoruz. Bitirsinler. Evet. Seval Hocam bitirdi. Evet. Birinci sınıfların galibi Özgür Hocam.
Buraya bakın.
Özgür Hocam. Anons edemiyorum.
Buraya bakın.
Anons edemiyorum Özgür Hocam. Bir çeyreklik istiyorum Özgür Hocam. Evet. Haydi bakalım.
Aferin size.
Özgür Hocam, Mehtap Hocam ve Seval Hocam'a yapmış oldukları katılımdan, yarışan çocuklardan ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz okul idaresi olarak. Ayrıca kazanan takım Özgür Hocam. Kocaman yürekten alkışlar. Hep beraber haydi bakalım. Bravo. Ana sınıfında demiştim.